Selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Artık yeni YouTube kanalımızda inşallah bundan sonra hep beraber sizinle beraberiz. Ha, bu YouTube kanalımızda neler mi olacak? Şimdi e, özellikle şöyle söyleyeyim. Bizim uzmanlık alanımız tost. Sanayi içinde bir yer olduğumuz için tost ve de damak çatlatan tostlar. Öyle bildiğiniz klasik e, sucuklu kaşarlı tostlar falan bilmem ne yapıyoruz. Ama onun dışında özellikle e, şöyle Arnavut ciğerli tostumuz. İnanamayacağınız bir şey. Tavuk soteli tostumuz, tavuktan tostumuz, kavurmalı kaşarlı tostumuz. Değişik envai çeşit böyle parmaklarınızı yedirecek, parmaklarınızı yağlatacak tostlar yapıyoruz. Çok kısa zamanda inşallah size değişik tost çeşitlerimizle, çalışma sistemimizle gün içerisindeki yoğunluktan videolar atarak böyle hep beraber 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 olacağız inşallah. İnşallah. Ha bu sırada videoları seyrettikten sonra mutlaka yanımıza gelin. Emin olun ki parmaklarınızı yalayacaksınız. Hepinize hayırlı akşamlar.